One million zillion jillion dillion cotillion times later.
Şu an ara verdik. Atlas Dağları'na doğru çıkıyoruz. Zaten arkamda gözüktüğü gibi şey var. Kar var şöyle. Ee, buradan üç saat süreceği söyleniyor. Epey yorulduk. Ama inşallah güzel sona geleceğiz.
Three hours later.
Evet, şu an Marakeş'teki bir riyadın içerisindeyiz. Riyadlar genelde bu şekilde oluyor. Orta alanı ve yukarı katlarda kalma alanları oluyor. Burada da bir adet e, yol yorgunu olan Nagihan. Nerede kalacağını bilmeyen bir Nagihan. Kafasında soru işaretli olan bir Nagihan.
Bura güzelmiş valla.
Burası masaj alanı olabilir.
Evet.
Riyadın terasındayız.
Çok güzel.
Burası da teras. on numara gözüküyor. Nagihan Hanım da böyle yemeği var. Nagihan mutlu musun yemeğin için?
Aç değilim gibi ya. Ya tajinden sıkıldım. Çünkü bilmem kaçıncı tajin yiyişimiz. Her nereye gitsek tajin, tajin, tajin.
Hadi afiyet olsun. Hadi iste Nagihan.
Yoğurt ama orman meyveli. Mixed fruit. Red fruit. Fruits.
Biliyordum böyle olacağını.
Abi bunun İngilizcesi kıt. Ben sana söyleyeyim.
Ya mango. Turkish.
Yes, Turkish.
Yeah.
<laughs>
<laughs> Hadi. Hadi bakalım.
İstanbul.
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 <laughs>
Nagihan çok enerjik gözüküyorsun.
Ne enerji ya.
Tomorrow inşallah.
Tomorrow inşallah.
Şimdi kahvaltımıza geldik. Böyle bir kahvaltıları var. Şeker şu. Bunu zaten sayma. Şu tereyağı, şu reçel, şu da bal. İki tane de böyle e, neydi bunların adı?
Tamam.
Pita mıydı? Aynen.
Kruvasan.
Bu da bunlar da çikolatalı kruvasan. Allah'tan şu var.
Kırmızı.
Ekmek beyimiz var. E, sütlü kahve. Kendimizin aldığı avokado var.
Domates.
Bu şekilde şöyle terası da göstereyim. İnsanlar yemek yiyor. Hava kapalı gibi. O yüzden bir tık soğuk.
Ama harikayla duruluyor. Everything shuffling. Evet. Bugün ne yaptık Nagihan? Orada aşırı kaç gündür, iki gün oldu.
Kahvaltı yaptık.
Sanırım banyo yapamıyoruz. Otelden geldik. Ee, yorgunluktan. Hem imkanlar hem de yorgunluktan diyelim. Ama bugün ne yaptık? Bugün biletimizi aldık. Daha doğrusu almış olduğumuz <laughs> bileti erkene çektik.
<laughs> Çünkü buraya para dayanmıyor.
Bu kadar, bu kadar yeterli. Biz alacağımızı aldık. Buranın kültürünü, havasını, suyunu gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. Bugün biletimizi aldık. İnşallah bir hafta sonra yolculuk var Türkiye'ye.
İnşallah.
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 Ne yapacağız bugün? Bugün o özlem duyduğumuz portakal suyunu içmeye gidiyoruz.
Özlem duydum.
Ee, ayrıca bugün biraz artık slow motion. Yani burada kalacağız. İşlerimizi eriteceğiz. Yapmak istediklerimizi yapacağız. Tatil planlamalarını tekrardan revize ettik.
Evet, bir haftadır ilk defa duracağız.
Uçak biletini.
İlk defa.
Evet, bir haftadan beri koşuştur koşuştur. Bugün biraz stop, biraz rahat nefes al ve devam et tarzında bir ilerleme oluyor.
Durursak tabii, erken gelirsek olur.
Öyleyse hadi dışarı çıkalım ve meyve suyumuzu içelim.
Olacak inşallah.
Görüşürüz. Buranın en güzel özelliği şu ya. Yani portakal suyu var, her şey var. Biz portakal suyu, mandalina, limon, bir de ginger yani zencefili e, mixleyip içiyoruz. Çok güzel oluyor. Bu arada gelene de yanına böyle bilmiyor mu gibi yaklaşırsanız direkt mix hediye diyorlar. Az bir şey. <laughs> Çok güzel böyle kuru yemişler var sokaklarda. Merhaba, eyvallah.
Hı. Şu an geldik, şu kıyafetleri deneyecek Burak. Buraya özgü olsun diye. Böyle bir şey istiyor. Tabii fiyat sormadık. Kesinlikle kazıklanacağımıza eminiz ama. <laughs> Sünnet çocuğu Burak.
Mirror.
Yeah.
This size is ideal for me.
Yeah, this is size profit. Yes, yes.
I ideal, okay. Yes. Uh, the best question.
Yeah, yeah.
How much is this?
For you only five thousand dirhams because you don't have much money.
Five thousand. Oh, oh, oh.
Because you don't have much money. <laughs> The price.
Best price. How the the ideal price?
The price.
Yeah.
I send it you only six hundred dirhams.
six hundred Dirhams.
Dirhams.
altı yüz.
No.
Something cheap one.
Yes.
But I have the cheap one is one fifty. The cheap, cheap.
Çok pahalı ya.
For this, the last price three hundred dirhams.
üç yüz dirhem.
The last price.
O üç yüz mü?
üç yüz dirhem yani yaklaşık dört yüz elli lira ediyor.
En son şu sarıya kaç veriyor?
yüz elli vereceğim en son. Vermezse gideceğim.
Tamam. O vermez ki. Hayatta vermez.
Ay gibi.
Yes.
Tamam, biraz daha dolaşalım o zaman.
Thank you. Nice to meet you. No problem. The best price, two hundred dirhams. Believe me.
<laughs> Üçüncü kez giriyoruz.
Şu an çok mutluyum çünkü bu böyle bir kıyafeti ben istiyordum.
أربعمية وخمسين تيبيعها ويقيد لي فيها.
Çok istiyordum. Çok sevindim.
تجي الشريف في يقيد لي فيها.
Çok garip yani. Hayatta vermez gözüyle bakıyorsun. Böyle kurtarmıyor gözüyle bakıyorsun.
yüz elli değil mi?
Konuşuyorlar ediyorlar aynen. Sonra sohbet edip geliyor.
Turkish.
Yes.
Turkish yeah.
<laughs> Yes. Turkish.
Good man, good man.
Thank you.
Aldın. Hadi hayırlı olsun. <laughs>
Evet. Bu şekilde tavuk pişiriyorlar. Burada da bir tatlıcımız var. Ortam şu şekilde göstereyim. Güneşli zaten hava. Bak şimdi ben elimde tutayım. Mutlaka biri gelecek zaten.
Maybe one day, one by day. And I give you good price.
Nagihan? Evet.
Next time.
<laughs> Hemen. Hello. Şöyle kenara bir yere otur aşkım. Burası iyi.
Şu arkadaki adam duvarlara böyle motifler diyor. Wow. Burak'cığım. Suyu on sekiz lira veren Burak. <laughs>
Şu su on sekiz lira şu anda.
Ve bu kafede bir şey almadan oturamıyorsun. Yani iki kişi iki şey alması lazım.
Hayır, iki kişi birlikte bir şey. Bir şey alsan da olmuyor.
Aynen.
İki kişi birlikte bir şey almak lazım.
Evet. Yani iki kişi bir şey alamıyorsunuz.
Ama e, teras teras çok güzel ya. Değer yani.
<laughs> Bu da cami. Camileri, minareleri bu şekilde.
Su içmeye devam.
<laughs> Ben de cappuccino içiyorum ve fiyatlar şöyle. Tamam, ben buradayım.
Gelsene aşkım buraya. Niye? İşte Marakeş dedikleri alan. Şimdi yemek yemeye geldik Nagihan'dan.
Tajin burada daha pahalı.
Yo, kaç lira?
Pahalı.
elli gördüm ben.
Small boy elli. Small değil bizimki.
Şimdi bu gece bizim klasik olarak geldiğimiz restorandan farklı bir restoranta geldik. Umarım diğer yerler de güzeldir. Burada biraz hafif güven problemi var. İşte temiz mi güzel mi diye. Orası çok deluxe bir yerdi. Burada da menü var. Klasik çorba, ana yemeği tatlı bir şekilde. E, kişi başı yetmiş dirhem. Yani buraya göre gayet uygun bu arada. Hatta çok uygun. Çünkü bir tane çorbayı e, altmış dirheme verebiliyorlar. Öyle söyleyeyim. İki kişi yüz kırk dirhem, yani iki yüz on lira gibi bir fiyata doyuyorsunuz bu akşam.
O zaman yemekte görüşürüz.
Evet, şu an harira çorbalarımız geldi. Nagihan harira çorbasını içecek şimdi.
Bu mercimek.
Mercimek çorbası mı?
Geçen içtiğimiz daha güzel.
Ha?
Geçen içtiğimiz daha güzel.
Bildiğimiz çoban salatasını gitmişler. Fas e, salatası, özel Fas salatası bize yüklüyorlar. Yani domates, salatalık, soğan, maydanoz, limon.
Morocco salat.
Belki zeytinyağı var mı bilmiyorum.
Zeytinyağı yok. Buradakilerden.
Bu köfte tajin tam anne köftesi gibi benziyor.
Da bayağı.
Nagihan'ınki de kuskus.
All together? Thank you. Thank you.
Ee, sanırım Fas'ta ilk defa doymama endişesiyle birlikte karşı karşıyayım. Bugün farklı bir restoran denemek istedik ama ne yazık ki mutlu ayrılamayacağız. Köftesinin içi var ya böyle her şeyi karıştırmışlar böyle. İlk önce pişmemiş dedim. Pişti geldi. Yok abi yine lezzetli değil yani.
Sucuk gibi aynı.
Sucuk gibi de değil. Burada burada yediğimiz yer normalde pahalıydı ama kesinlikle değerdi yani şu yemek.
Kokulu bir et.
Of, bu akşam bakalım ne yapacağız. Ne, ne eti olduğundan bile şüpheliyim yani.
Neyse.
Tam, tam böyle tam doymadım. Meydana gidip bir şeyler yemeye çalışacağız bakalım. Ne yiyeceğim ben de bilmiyorum. En kötü yoğurt alırsın, yoğurt yeriz yani.
Thank you.
How much photo dedin Agen? Fotoğraftan para mı istiyor acaba? Evet, ortam şu şekilde. Fazla telefonu tutamıyorum. Evet abi, burada satılanlar var. Selamünaleyküm. Abi çok fena bir ortam ya. Her yerde yemek satıcıları var. Salyangozlar var. Allah.
Merci frérot.
Eyvallah.
Wallah. Salam alaikum.
Aleykümselam.
We just looking, we just looking for maybe later. We have skewers, we have tagine, we have chicken, and we have music, more music for free.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Hey حبيبي دقيقة دقيقة. Only, only one, only one.
No, I am not hungry. I am not hungry.
Maybe for maybe
Thank you.
No pregunta.
Abi, ha?
No prisa. Salam alaikum.
Aleykümselam. I am not hungry. Thank you.
Later.
Thank you.
From Turkish.
Yeah, I am Turkish.
Hasan Shash.
Yes, Hasan. Abi burada da yumurta yiyenler var. Aynen.
Yumurta.
Alayım mı? Selamun aleyküm.
Türkiye.
Portakal suyu mu istiyorsun sadece?
Hayır. Ben tatlı bir şey istiyorum.
Ne istiyorsun? Bir, bir tane daha alayım o zaman.
Olur. Thank you.
Dikkatli tut. Bayağı iyi. Harika tatlar var burada.
Kurmalar da var bak.
What is the uh, creator hurma? Where is this?
This is dates. Tamara.
Tahara.
Tamara.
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 Yeah, we ate it in Ramadan. You're Muslim, right?
Yes, I am Muslim.
Yes.
You we ate it in Ramadan.
Hurma. Hurma.
Yes, hurma.
Bizde.
Uh, we call it.
Not a Morocco.
It's Morocco.
Yeah. It's Morocco.
Yeah, this is from Jordani over there, the black one.
Oh. Oh.
Abi bak arkamıza bak. Nagihan arkasında birisi var bak. Gördün mü amcayı? Ve yanımızda bir tane daha kadın var. Bir şey satın alamıyoruz. Heh.
Bozuk var bende, vereyim mi?
Var mı?
Var. Ama
Bozdursun ya. Abi bak sürekli bir problem. Sürekli bir problem, anladın mı? Kadın yarım saattir gitmiyor. Bir şey alamıyorsun ha?
beş lira vereyim mi ya? beş lira.
Hayır ya.
beş lira Türk lirası.
Hayır hayır aşkım, bence verme.
No problem. Remember thirty-one.
Nagihan dikkat et.
Evet.
My number.
Okay, <laughs> okay. Okay.
Şimdi hurmayı da aldık. Ee, Nagihan biri geliyor, tamam mı? Hadi görüşürüz. Ben şey yaparım. Hmm.
Tam artık yorum yap hadi.
Yorum yapmayı unuttum mu lan ben? <laughs> Aşırı güzel. Yani neye benziyor biliyor musun? Yaş hurmaya benziyor. Çok güzelmiş. Hurma müthiş yani.
Büyük.
Hmm. Şekerden yanıyor.
İyi.
Müthiş bir şey bu.
Harika.
Ha.
Su iç.
Oh, bir de şimdi su içelim.
Hmm, suyumuz bitti. Ne kadar suyumuz var?
Aldım ya su.
Hani nerede su?
Where is the su?
Almadın ki sen su.
Aldım ya.
Almadın.
Snickers aldım. Ne? Really?
Snickers aldın, yoğurt aldın. Su almadın ki.
Aşkım burada iki tane su var. Sakin ol.
İyi hadi görüşürüz.
Senin suyun burada. Sidi Ali. Bir dakika.
Benim suyum değil ha. Evet.
Bu senin suyun değil mi?
<laughs> Yalan konuşma. Hep içiyorsun içiyorsun.
Çok güzeldi hurma. Şiddetle Fas'a gelip özellikle Fas hurmasından sorun alın gidin Türkiye'ye. Sadece Fas hurması için gelinebilir.
Peki sen alacak mısın?
Ha?
Alacak <laughs> İyi hadi.
Ben almayacağım, ayrı dava.
Görüşürüz. Kapatıyorum. Bye.
İyi geceler. Buradaki kaldığımız oda şu şekilde. Evet, oda
Evet, canım.
oda oldukça küçük ama buradaki riyatların herhalde geneli öyle.
Küçük mü?
Ya doğru. İyi, diğerler, diğer odada daha kötüsü de var. Bu şekildeydi. Çok güzel kuşlar ötüyor. Böyle küçük, şöyle orta alanı vardı, terası vardı. Hello.
Hello.
<laughs> Hadi gidelim Allah'ın izniyle. Şimdi burası otobüs durağı. Şöyle gösterelim. Otobüs burada, bekleme alanları burada. Sanırım bir tane marka var, o da C T M. Marakeş'ten Agadir'e gideceğiz. Daha yaklaşık bir buçuk saat var. Bayağı bir bekleme var. Bakalım. Nagihan, menü nasıl?
Yapış yapış.
<laughs> Evet, C T M otobüs şeyinin şeyi.
Ne tajini burada da güzel. Şey der mi? No no no.
Hiçbir şey istemiyorum diyeceğim. Bakalım ne yapacak. Göstermek istediğim bir şey var. Böyle e, şu sucuk mudur nedir? Çok farklı bir şey. Yani bunu hayatta denemem yani. Zehirlenme garantili gibi duruyor. Bilmiyorum. Burada bayağı yerde var. Böyle bir kafenin içerisindeyiz. Bekliyoruz otobüsümüzü. Bir de buralarda kafede mesela oturdun, muhakkak bir şey almak zorundasın. Hem de iki kişilik yani. Bir tanesi değil, iki kişilik. Şimdi otobüse bindik. Ee, Agadir'e doğru gidiyoruz. Öyle. Agadir otobüs e, şöyle göstereyim. Aynen. Fazla şey yapmak istemiyorum. <laughs> Agadir'e doğru gidiyoruz.
Heyecanlıyım.